Anunnakiler, Antik Mezopotamya kültürlerinden gelen bir grup tanrı, tarihçileri, arkeologları ve komplo teorisyenlerini büyülemeye devam etmektedir. Sümerler, Akadlar, Asurlular ve Babilliler tarafından tapıldığına inanılan Anunnakiler genellikle gökyüzü ve yeryüzü tanrıları olarak tasvir edilir. Son yıllarda Anunnakilerle ilgili anlatılar, mitoloji ile insanlığın yaratılışında rol oynadıklarını öne süren spekülatif teorileri harmanlayarak evrim geçirmiştir. Anunnaki mitolojisi, Anunnakiler öncelikle antik Sümer metinlerinde geçmektedir ve bu metinlerde gök tanrısı Anu ve yeryüzü tanrıçası Ki'nin soyundan geldikleri anlatılır. Bu metinlerde Anunnakiler, yeryüzündeki çeşitli yaşam alanlarını etkileyen güçlü varlıklar olarak tasvir edilir ve şehirlerin kurulması ve yasaların uygulanması gibi konularda etkili oldukları belirtilir. Köken ve hiyerarşi, Anunnakilerin başlarında Anu'nun bulunduğu bir hiyerarşi ile göklerde yaşadığına inanılırdı. Anu'nun oğlu Enlil, hava tanrısı olarak görev yapar ve ikinci komutandı. Diğer önemli tanrılar arasında su ve bilgelik tanrısı Enki ve ana tanrıça Ninhursag bulunur. Mitolojik hikayeler, Anunnakilerle ilgili hikayeler, genellikle insanların onlarla olan etkileşimleri etrafında döner. Ünlü anlatılardan biri, kahramanın tanrılardan ölümsüzlük aradığı Gılgamış Destanı'dır. Modern yorumlar ve teoriler, yüzyılda Anunnakiler, Zekeriya Sitchin gibi yazarların eserleri aracılığıyla yeniden ilgi görmüştür. Sitchin'in on ikinci Gezegen adlı kitabında öne sürdüğü yorum, Anunnakilerin Nibiru gezegeninden gelen antik astronotlar olduğunu ve altın madenciliği için insanları köle ırkı olarak genetik olarak mühendislikten geçirdiklerini iddia eder. Antik astronot teorisi, bu teori Anunnakilerin erken insan medeniyetlerini etkilemek için gelişmiş teknolojiyi kullandığını öne sürer. Teorinin savunucuları piramitler ve zigguratlar gibi antik yapıların onların yardımıyla inşa edildiğini iddia ederler. Genetik mühendislik, Sitchin'e göre Anunnakiler modern insanları yaratmak için D N A'larını erken hominidlerle birleştirmiştir. Bu fikir birçok tartışmaya yol açmış ve kitaplar, belgeseller ve televizyon dizileri dahil olmak üzere çeşitli medya biçimlerine ilham vermiştir. Kültürel etki ve miras, Anunnaki kavramı popüler kültürü etkileyerek edebiyat, sanat ve eğlencede kendine yer bulmuştur.
Tasvirleri, iyi huylu tanrılardan kötü niyetli hükümdarlara kadar değişmekte olup, insanlığın bilinmeyenle ve dünya dışı yaşam olasılığıyla olan merakını yansıtmaktadır. Popüler kültürde Anunnakiler, filmler, T V şovları ve video oyunları dahil çeşitli kurgusal eserlerde yer almıştır. Bu tasvirler genellikle onların gizemli kökenlerini ve gelişmiş yeteneklerini vurgular. Yeni çağ inançlarına etkisi, bazı yeni çağ hareketleri, Anunnakileri ruhsal öğretilerine dahil ederek onları evren hakkında gizli bilgiye sahip aydınlanmış varlıklar olarak görürler. Anunnakiler, dünya genelinde hayal gücünü büyülemeye devam ediyor, antik mitolojiyi modern spekülatif teorilerle harmanlıyor. Tanrılar, dünya dışı ziyaretçiler veya insanlığın bilgi arayışını temsil eden sembolik figürler olarak görülüp görülmediklerine bakılmaksızın Anunnakilerin mirası sürmektedir.